Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Yeşim. Tanıyanlara da dün söz verdim ama video atacağım diye atamadım arkadaşlar. Çünkü her şey nasipmiş. Ee, ben biraz rahatsızlandım. Dün Aydın'a gittik ile bizim buradaki hastaneye gittik. Ee, biraz rahatsızlandım işte ve geç saatte geldik eve. O yüzden e, video atamadım dün. Bugün de kalktık. Birkaç bir şeyler çekmek istedim size. Annemle babam henüz daha gelmedi. Ee, koyun hasta bizim, ona ilaç almaya falan gittiler. Onlar gelince videoya devam edeceğiz ama onlardan önce ben ne yapmışım onları görelim. Hadi videoya geçelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videonun devamında görüşmek üzere. Verdim sana biraz önce, içmedin ya. Bir dakika dur. Muzurluk yaratmasın. Vereceğim aşkım sana da vereceğim su. Öyle oğlum dur. Kalk gel oradan sen kalk. Kalk yazık doğrusu mu da. Gel bakayım. Tatlım. Bir tane mi doğurdun?
Arkadaşlar bu koyun hasta oldu. Ayakları falan tutmuyor. Yemiyor da, sadece su içiyor. Kaç günden beri. Annemle babam veterinerden ilaç almışlar. İğne getir getirecekler biraz sonra. Onu yapacağız. Bakalım inşallah faydası olur ya. Hayvan ayağa kalkamıyor. Ayakları falan tutmuyor zaten. İki dakika kalkıyor böyle duruyor. Ondan sonra yine aynı. Normalde çok hareketlidir yani. Oğlum.
Köy işi de öğrendik. Dur bakalım.
<laughs>
otuz seneden beri inekçilik yapmaydık. Yapmaya başladık.
Ellerin altında bence kaya var.
Ah ah. Bu zikkelerden ötürü kafasına kıracağım karnın. Karnın kafasını kıracağım zikkeleri. Aldıklarını bir yere koymayla. Hayvanlar.
Çekişme.
Hayvanlar. Bunları sabahına kalktınız mı böyle bağlı Allah. Bunlarda böyle berefet yok. Ot getiriyor gari. Şey cavar. Hepsiz hepsiz. Hepsiz hepsiz. Ot getiriyor. Anan olunca çok da emdi değil de. Anan daydı. Dağlarımız zengin. Dağlarımız şey zamanı da kalabalıkla anca açacak daha. Aman burada zikkeleri bir yere koymayla. Dağınık dağınık atıyla bulunmayız zikkeler.
Emsiz emsiz iş yapın işte.
Ee, bir yere koyduk, oraya kaldık yeri var. Orada oraya getirdiğinde orada. Biri orada, biri anan da yapıyor.
Aba ne ne be? Allah. Elimi kırdı. Şunu şunu atayım var. Çöplerini. <laughs> Nerede ne varsa getirdiniz mi yine?
Ne? He?
Nerede ne varsa getirdiniz mi yine?
Abo, benim kafam gari gitti gitti gari benim kafam.
Ne oldu ya?
Ne yaptı yine?
Gitti benim kafam gitti.
Ne yaptı yine?
Gitti.
Ne yaptı?
Ey.
Çanağına çölmeyle gelip bunlar. Bura teberli yerleşecekler.
Ha şu şeyleri ileri hemen hemen gel yapalım.
Şu tarafa doğru ama.
Kaybetmeyelim onları.
Veteriner mi hazırladı bunu?
He.
Ne ne cırık mı?
<laughs> Yok.
Ee,
İlaçları falan getirmişler. Al sigaranı.
dur bir aman verecek. Dur bir koydur yine.
Al al al.
Üşüdün mü bizi?
Ne köye götürüvereceydin köydeleri?
O da o da o, o da olacak diye yakında.
Sen ne yaptın kız?
Ha?
Onları temizleyeceğim diye hayrım kalmadı.
Ne yapmışım?
Ama bu bahçenin hali ne öyle?
Suladık, suladık, suladık işte ana.
Şey öyle sulanıyor zaten o.
Hele pırı, pırıyla pırtıyla gelip bunlar.
Wow, onda da küf olup iyi ki.
Hey.
İyi ki şeyin içine atmış. Eski şey.
Senin akıllı bir işin mi ama?
Ne oldu?
Acayip küpü şeyin içine katılma.
Nereye katayım başka koca?
Akıllı bir ne işin yok.
Koca derman alet.
Ee, akıllı bir yerle iş yapmazsın.
İyi.
Çamaşır deli deli dağa taşın.
Benim işim çok zor bak benim.
Dağa taşın.
Benim işim çok zor. Ben yakında beni deli diye bağıracaklar. Ha. Deli diye bağıracaklar beni.
İndir, indir onları. Onları indir. Cavara yüklenme.
Deli diye bağıracaklar beni deli diye.
Bunları çekeyim şuna.
Of.
E da göçüyor bari şeye.
Allah'ım yarabbim.
Deli diye bağıracaklar beni deli diye.
Sanki yılacak gibi böyle çiçeğinden müçeğinden geliyor.
Kız.
Ha. Az kaldı az.
Of. Senin kuzu çıkıp kapının elinden çıktı yine.
Kaç. Hangi?
Onun altını güzel bağlan ya.
Hangisi o?
Al Yeşim.
Kancıyın biri.
Kaç.
Alın şunları alın. Ye, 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 yardım edin biraz.
Geldim.
Başka merefetim yoktu.
İyi. Ne yapsak diyorum yok anam yok.
Isırgan toplar. E, şey, papatya söker.
Allah. İki ay dışarı mı gideceksin gari? Yok tamam bitti.
Getir getir uldur yanında.
Ne olur bu kız be? Aba. Allah. Yaşa.
Daha da çengire getireyim.
Ben aygıt, aygıt çeke çeke bir tüketemedim.
Hemen yani ne yapacak bilmeyeyim, bir de çınga kova getir.
Aygıt çeke çeke tüketemedim gari. Bilmiyorum gari.
Bir de çınga, çınga kova.
Ha.
<laughs> Bir de çınga kova getirme durdu.
Bir de ağzını yıkacağım sen mikrop.
Yapmayayım sen de. O kadar kapacak var burada. Burada duracağım daha yirmi gün.
Yani ya çok kokmuş manyak. Döktüm de onu onu gittim yıkacağım diye. Çok be.
O kadar çok öyleysen dolaba koyamayayım mı?
Çok becerikli ya bu.
Bir dolaba koyacaktım karı gibi. Gene gene. Şeyden kaçıyor gibi edeceğim ha. Hiç yoktun da böyle çene yoktun.
Yaşı ne kadar? Çene seneydin işte gel gelmez azgın. İyi. Aman ey. Aman aman.
Bu şey sodayı nereye koyacağım?
Sonra koyayım de.
Ben bununla baba bu şey sarmadan önce bir çalkala istersen bir baharatı yapayım.
Lanet sıçarım yemesin.
Neyle?
Bununla.
Keseyi nasıl kaldıracağım? Hiç elleme dedin ya sen bize.
Bak dakika geldi mi bilekini çıkarayım ama bak. Merefet yok kalın.
Daha da gün batıncaya kadar koca sabah'a gittin sen.
Ne yapacağım? Bunun çamaşırları içinde yığılıp durur.
Dedi biz burada bedel bakmaya, biz hava almaya geldik.
Bedel, bedel, bedel sen. Ama.
O güneşte erir yalnız.
Ne?
O kostik.
Ne güneşi?
Gündüz.
Dur bir kendimize gelelim be. Kostüm vereceğim düşünüyordu. Aba.
Tavuklarını düşüneyim, tavuklarını. Seni düşündüğüm yok.
Aba.
Kedi verir.
Çıkar. Çıkar çıkar.
Dur oğlum. Dur. Allah Allah arkadaş ya. Hı. İnşallah faydası olur.
Başka bir şey dedim mi baba veteriner?
İşte bir, bir, bir kullanalım bakalım dedi bunu onları dedi. Ondan sonra işte başka bir şey yaparız diye.
İyi bakalım.
Dedim ayakları tutulmuyor, tutuldu dedim ben. Bir de titreme var dedim. Yani ayakları dedim ben zor kalkıyor dedim, yürüyor dedim. Allah Allah. Arkadaş ya bu hayvana ne oldu yine ya? Bir, bir iniyor kışın böyle böyle oldu bir.
Of. Hayranların seni özlemiş.
Özledilerse ben de onları özledim. Hadi çüz.
Neden öğrenmen süslü
<laughs> Muhammed'den. Çok yoruldum bugün, bahçe temizledim.
Biz bile yorulduk. Al.
Ha.
Katın nerede?
Yorulduğumdan karartıdan peynir atayım.
E nerede sen hiç yapma dedim ya bize. Biz yine duramadık. Aba, getirin ne kadarı. Nur Bayrakçı, Dalet karı. İyi. Koyun üstüne.
Aman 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 aman.
İyi. Ben bu keseyi kaldıramam diye katmadım onu. Hı, kaldıramayayım.
Yorgunluğa mı? Yorgunluğa mı yanacağım? Çekiştirdiğine mi yanacağım?
Biz bile yorulduk. İnek çevir, koyun çevir, bızağları örkle, anayın götünü örkle, indik.
Oy.
Yeşim indi kalktı zaten. Bir onu bak öyle orada çiftliğine kaldırayım.
Hani çık.
Üstümü de kar etti.
Sen yedi var.
Dört.
Yedi var aldın sen de.
Dört. Yana pişir, yemek pişirip de komşum sabahından.
İyi.
Sanki gırla yiyecektin. Biz yemek yemek görmüyoruz.
İyi. İyilik de yaramıyor yani size.
Al al, güzel olmayı zaten.
İyilik. Ver bana. Yap.
Öteki yaptığım benim yemeğe parmağını ısırdım.
Yaptığım işi.
Ya sen ancak kuayı yıkamayabilirsin.
Yaptığım işi. Ayağıma yaptırmam ayağıma.
Ancak kuayı yıkamayabilirsin, tencere yıkamayabilirsin.
Abi.
Gösterme.
Ha. O şeyde incir odunlarından koy.
Tamam.
Teli de fırçaladım. Daha ne isteyeyim?
He?
Teli de fırçaladım diyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Seni yerim ya. <laughs>